Yürüdüğünüz zaman sıkıntı yok. Zıpladığınız zaman nanay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Zıpladığımız zaman altımızdaki blokların patladığı, komut bloklarıyla dolu bu dünyada tamamen ben yazdım. Komut bloklarıyla dolu bu dünyada bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Öncelikle zıpladığımız zaman ölüyoruz. Bunun kaçışı yok ve ekrandaki şu komut bloğu ayarını buradan kapatıyoruz. Bu kodları isteyen varsa verebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Bu şekil hayatta kalabilecek miyiz bakalım. Zıplamak kesinlikle yasak. Bunu söyleyeyim. Çünkü zıpladığımız zaman az önce gördüğünüz gibi yerin altına gidiyoruz ve bir süre sonra güm diye patlayıp ölüyoruz birkaç T N T'den sonra. Bunu belli bir şekilde kullanırsak eğer maden falan da yapabiliriz. Yerin altına da gidebiliriz. Ama tabii geri çıkması bayağı bir zor. Bunun için ne yapabiliriz diye ben düşündüm. Bu kayda yirminci girişim falan. Düşündüm bunu. Merdiven yaparak çıkma fikri aklıma geldi. Sizce de mantıklı mı buraları? Bilmiyorum. Bir denemek lazım. Bir merdiven style yaparak yukarı çıkabiliriz. Bir deneyeceğiz ama ondan önce biraz odun kesmemiz lazım. Ee, bir taş kaynağına falan ulaşırsak güzel olur. Şuradan hemen şunları craftlayalım. Burayı bir açalım. J'imiz tabii ki yok. Boş verelim bunu. Direkt buradan bunu koyalım. Bunu alalım. Hızlı bir şekilde konseptimiz şu. Bu şekil hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım zıplayamadan ne kadar, kaç gün hayatta kalabileceğiz. Bunu görelim. Bunu koyduğumuz zaman şuradan biraz çubuk yapalım. Ardından çubuğumuzu alıp kalanının hepsine merdiven yapıyoruz. Çünkü başka yapabileceğimiz bir şey yok. Hiçbir şekilde yaşayamıyoruz. Yaşayamadığımız için de mecburen böyle yapmamız lazım. Bunu aldığımız zaman, bunu da aldığımız zaman dört on iki tane merdivenimiz var. Artık bu merdivenlerle yukarı çıkabileceğiz diye düşünmekteyim ben. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Bu şekil kaç gün hayatta kalabiliriz? Ne yapabiliriz? Yorumlarsanız sevinirim. Ee, eğer siz de isterseniz bu şeyi, komutları size verebilirim. G P T ile beraber yazdım bu arada. İlk başlarda sıkıntı çıkarttı. Bayağı bir uğraştırdım. yedi sekiz tane dünyam hiç oldu. En sonunda birden fazla komut bloğuyla bu işi etkinleştirebildim. Tam üç adet komut bloğu kullanıyoruz. Birincisi scoreboard oluşturuyoruz. Yani puan tablosu, sadece zıpladığımız zaman çalışan bir sistem kuruyoruz birinci komut bloğuna. İkinci komut bloğuna zıpladığımızda ne olacağını kuruyoruz. Üçüncü komut bloğuna da sürekli bunun aktif olmaması için ayarlama yapıyoruz. Aksi takdirde üçüncü komut bloğunu koymazsanız her yürüdüğünüzde patlamaya başlayacak. Yani üçüncü komut bloğu bunun için şart. Şu an chat'i kapattım ben. Chat açık olsa yanda dünya kadar uy diye komut bir anda yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Bu çok büyük bir sıkıntı. Ee, şimdi şurada şey yapalım. İsterseniz bir öylesine bir zıplayayım bakayım. Ne olacak göstereyim size. Geçmiş olsun. Gördüğünüz gibi e, bu şekil oluyor. Hiçbir şekilde zıplayamayız. En azından üstümüze bir netherite set falan çeksek zıplamalardan korunabiliriz diye düşünüyorum. Ve o ve suyun içinde güvendeyiz arkadaşlar. Şöyle güvendeyiz. Suyun içinde güvendeyiz derken e, aklınıza bir şey takılmasın. Şu şekil güvendeyiz.
Suyun içinde zıplayamadığımız için güvendeyiz haliyle. Öyle düşünelim. Şimdi bir sürü toprağımız oldu. Güzel yandan bakarsak. Bunlardan da alalım. Biraz cammam yaparız. Bir ev yapalım. Ardından bir obsidyen falan bulup portal yapalım. Şuradan kova mova için demir lazım bize. Bunun için maden yapacağız. Sıkıntı şurada. Madenden nasıl çıkacağız? Bize çok fazla merdiven gerekecek. Öncelikle geceyi geçirebileceğimiz bir ev, bir yemek, bir şeyler bulmamız lazım. Kumları da aldık. yirmi tane kum evimiz için yeterli olacaktır. Çok güzel. yirmi tane kumu aldık. Buradan gitmemiz lazım ama ondan öncesinde şunu koyalım. Buna tıklayalım. Bunu koyup bunları alalım. Bunlar bize lazım olacak. Çünkü çok fazla merdivene ihtiyacımız var. Ee, şuradan dört tane alalım. Gel merdiven merdiven. Şu kadar daha merdiven alalım. Lazım. Lazım olmadan olmuyor. Bir kazma yapmamız lazım aslında bizim. Ee, kazma. Şuradan bir taş tahta kazma aldık. Şimdi bunu bir kazalım. Kazma aldık çünkü maden yapacağız. Demir falan toplamamız lazım. Peki nasıl gideceğiz aşağılara, sağa sola? İnanın ben de bilmiyorum. Bu arada şöyle söyleyeyim. E, yeni içerikleri bu şekilde farklı şeylerle yapacağım. Mesela şu an zıplama konseptli Survivor yapıyoruz. Bir süre son, e, bir sonraki videoda farklı bir şey. Ne istersiniz mesela? Sürekli item gelebilir, canavarlara dönüşebiliriz. Bunların hepsini komut bloklarıyla yapmak kolay. Yan, e, tabi bazılarında mod desteği falan koymamız gerekecek. Şunu bir patlatalım. Bunu da yanlış koyduk zaten. Şöyle, ah, çok güzel. Zıplamadan çıkış. Bayağı güzel bu arada. Bunları geri alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Çıktığımız merdiven kalıyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız var. Şimdi hemen şuradan e, bir kazalım. Maden yapalım biraz. Ama madeni çok düzgün yapmamız lazım. Aksi takdirde bildiğiniz üzere yukarı çıkamayacağız. Çıkamayacağımız için büyük bir sıkıntı çekeceğiz. Dur, altımızı kazmayalım. Çünkü çıkamıyoruz. Çıkamayınca da patlıyoruz. Şöyle bir yapalım hemen. Burayı alalım. Ondan sonra burayı alalım. Burayı da alalım. Hop, hemen maden time yapalım bakalım. Ben biraz kazayım, geliyor. Canlarım, biz bir şey unuttuk. Ne unuttuk biliyor musunuz? Yemek unuttuk. Neyse, burası madenimiz olacak zaten. Hemen şunu kazalım. Yukarı çıkalım, bir yemek bulalım. Öncelikle bu merdivenli yeri kaybetmek istemem. Dünya kadar merdiven koydum. O merdivenleri kaybetmemek için buraya bir e, işaret bir şey bırakmak istiyorum. Şöyle olsun. Anlaşır, anlaşılır oldu gayet. Yani geri bulabiliriz. Bizim bir yemek kaynağına ihtiyacımız var. Herhangi bir yemek türü olabilir. Şöyle bakıyorum. Hiçbir yemek kaynağı göremiyorum. Merdivenlerle dolu bir dünyada yaşayacağız. Bunun sıkıntısı sürekli odun falan kesecek olmamız olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Yemek kaynağı buluyoruz. Bulup geliyor. Evet, işte yemeklerimiz orada. Bunlar kim? Bunlar tavuk. Şöyle arkadan öldürdük. Yemeği aldık. Yatak da yapmamız lazım ama tavuk yemek lan abi bunda e, kovalamak da zor. Çünkü aman aman Kovalamak da zor çünkü zıplayamıyoruz ve onlar zıplayabiliyor. Bizde zıplamak yok. Aslında kodu bunlara karşı da kullanabilirdim. Tüm Minecraft dünyası patlıyor diye e, gerek yok. Onlara karşı kullanmak isterseniz kendi adınız yerine yumurta verdi bize. Kendi adınız yerine arkadaşlar şeyi kullanmanız gerekecek. Et A yapmanız yeterli olacaktır. Öncelikle gece oluyor ve bizim bir sığınağımız yok. Maden geride kaldı. Bir sürü merdivenimiz gitti. Yani sıkıntı, problem. Bakalım inşallah zıplamamızı gerektiren bir durum olmayacak. Bakayım burada ne var? Oo, güzel. Galiba burası bir şey. Kumları gördünüz. Sanırım burası ne deniyordu onlara? Bir sığınak mı? Bu kumların olduğu yerler sanırım sığınak oluyordu. Bakacağım. Ha, meşalemiz de yok. Abi meşalemiz yok. Bu sığınağa gireceğiz de. Ve son merdivenimiz kaldı elimizde. Bu son merdiven olayı da sıkıntı. Ee, son merdiven olay. Abi bırak beni ya. Yapıştık. Gece oldu. Gece gece. Bu geceyi bakalım nasıl atlatacağız. Sanırım böyle gitmekten başka şansımız yok. Merdiven bitti. Peki yeni merdiven yapabiliyor muyuz? Evet, birkaç tane merdiven yapabiliriz. Şuradan e, merdiven e, şöyle yapalım. Bir sürü alalım. altmış dört tane aldık. Şöyle kazdık. E, tüm kaynağımızı merdivene harcadık maalesef. Ve fırın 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 fırın, fırın yapalım. Fırın yapalım. Ocak yapalım arkadaşlar. Bir tane ocağımız olsun. Şuraya koyalım. Bunun içine tavuklarımızı koyup tüy pişmiyor. Ee, neyle yakarız? Kum da pişmiyor. Odun koyalım. Yemeğimiz pişsin. O sıra bu gece nasıl hayatta kalacağımızı düşünmekle geçirelim. Ha, yine aşağı indik enayi gibi. Abi şöyle koysak, ha çıktık. Şimdi şuradan bize lazım olan şey tabii ki de geceyi geçirebilmek için sesler gelmeye başladı. Çok sıkıntı. Ee, şöyle bir şey yapayım. Bunu alalım. Bu lazım olacak. Sonra bir de buraya bunu koyduk mu kürek de bayağı lazım bize kazmak için. Şuradan pişen tavuklarımızı bir alalım. Hemen yiyelim tavuklarımızı. Hiçbir şey yapamıyor olmak bayağı bir sıkıntı bu arada. Yani çok büyük sıkıntı ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Öyle anca ortalıkta geziniyoruz. Kürek yapmamız çok iyi oldu. Taş kürek. Bu sayede istediğimiz yerlere gideriz ama e, bize okçu kovalarsa nanay. Ölürsek biter. Ölmememiz lazım. Bu kadar zorlu bir şey niye yaptım inanın bilmiyorum. Aklımda ne geçiyordu? Bir anda aklıma geldi. Ulan zıplayamadım, bir Minecraft oynasam ne olur acaba dedim. Ve G P T'ye yazarak onunla saatler süren bir kodlama macerasının ardından of, bu da patlıyor ama biz de patlayabiliyoruz. Bak Creeper seni patlat. Abi kaçma şansımız, okçu mokçu denk gelirse nanayız. Direkt nanayız.
Abi ne yapacağız? Yukarı çıkacağız. Okçu gelirse nanayız. Okçunun gelmemesi lazım ki hayatta kalalım. Bakalım nasıl bir şey bizi bekleyecek. Şöyle yaptığımız o ne? O ne? O ne? Ha, dediğim gibi okçu geldi. Savaşmaktan başka şansımız ve kürekle okçu dövme. Zıpladım mı ben? Zıplattı. Vurunca beni zıplattı. Vurunca beni zıplattı. Kod çalıştı. Hayır hayır hayır. Vurunca beni zıplattı. Kod çalıştı. Hadi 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 hadi. Abi öldük ya. Neyse. Sağlık olsun. Buradan çıkamayacağımıza göre ben size komut bloğunun mantığını anlatayım. Şimdi şu şekilde. Yürüdüğünüz zaman sıkıntı yok. Zıpladığınız zaman nanay. Olay bu. Şöyle bir daha gösteriyorum. Yürüdüğünüz zaman sıkıntı yok. Zıpladığınız zaman çıkış yok. Nanay. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bunun gibi garip kubara içerikler isterseniz bunları yorumda bana belirtin. Ne istiyorsanız hepsini yapabilirim bir şekilde. G P T var arkamda. Sıkıntı yok. Beraber hallederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun.